Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmahin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala'ya, Mevlamıza hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e salatu selamlar olsun. Tertemiz soyuna ve ona itaat eden ashabına ve kıyamete kadar ona tabi olanlara salat ve selamlar olsun. Dua, kulun istek ve ihtiyaçlarını aziz ve celil olan Allah-u Teala'ya arz etmesidir. Değerli rahmet kapısı sohbeti dinleyen, Rahman'ın mesajlarını dinleyen ümmeti Muhammediye, Ademoğlu, konumuz duadır. Mümin duaya ne kadar yakın? Dua dediğinde ne anlıyor? Elimizi sadece elimizi sadece böyle açmaktan ibaret midir dua? Yoksa kulun Rabbinden niyaz ettiği, Ya Rabbi şu da olsaydı, şunu da bana nasip et, o da bu da demesi mi? Bununla ilgili bahsetmeye çalışacağız. Dua demek kulun direkt Rabbine karşı acizliğini bilmesi demektir. Kulun yaratıcısı Rabbi, kim yarattı seni? Rabbimiz yarattı. Rabbimizden ne istiyor kul Ademoğlu? Ya Rabbi sen yarattın beni, acizim ve sen Rahman ve Rahim, Gafurur Rahim olansın. Senden isteğim, benim acizliğim, her şeyim ortada. Beni affı mağfiret eyle. Bana hidayet eyle. Bana dinim üzere istikamet üzere dosdoğru yoldan ayırma diye dua ettiğinde acizliği ortaya çıkıyor. İhtiyaçlarını, yani ihtiyaçlarını Rabbimize arz etmek, celil ve aziz olan Allah-u Teala'ya arz etmesidir. Çünkü o çok cömert ve keremdir. Kullarına karşı merhametlidir. Yerlerin ve göklerin hazineleri onun elindedir. O kendisinden istenince hoşlanır. Rabbimiz seviniyor. Kulum bana ellerini açıyor ve acizliğini bilip Rahman ve Rahim olandan istiyor diye sevinirmiş, hoşlanırmış yani. Kul istemediği zaman ne olur? Hoşlanmazmış. İnsanlar kendisinden istenmeyince hoşlanır, istenince hoşlanmaz. O halde herhangi bir ihtiyaç ve zorlukla karşılaşınca yaratıkların kapılarına değil, Yüce Mevlamızın, Allah'ımızın kapısına yüz sürmelidir. Değerli Rahmet Kapısı sohbetleri dinleyen kardeşlerim, Rabbimiz gecemize hayır eylesin, nur eylesin. Mübarek Kurban Bayramı Şerif'in üçüncü gecesi. İnşallah gecelerini agah olarak geçirelim. Gündüzleri de istiğfar üzere, tövbe üzere ve Rabbimize yalvararak, hatırlayarak geçirmeye çalışalım. Allah'ımıza emanet olunuz. Vesselam.